Geniş Plan'dan herkese merhabalar. Ben Gürsel Durusel. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Tahmin edeceğiniz üzere bugün The Batman'i konuşacağız. Vizyona yeni giren, uzun yıllardır beklenen ve büyük hype yaratan Batman filmini konuşacağız. Matt Reeves'in epeydir beklenen bir filmiydi biliyorsunuz. Pandemiden dolayı epey bir erteleme yedi ve nihayet vizyona girdi. Film nasıl olmuş? İyi yönleri, kötü yönleri, diğer Batman filmleriyle ufak bir kıyaslama yapacağız. Bunun üzerinden biraz spoilerlı olarak anlatacağım ve yayınımızı bitireceğiz. Hoş geldiniz öncelikle. Şimdi film nasıl olmuş ilk başta ondan söz edelim. Ben filmi beğendim. Güzel bir film olduğunu düşünüyorum The Batman'in. Filmi en beğendiğim noktalardan biri aşırı orijinal bir Batman olması ve daha önce gördüğümüz hiçbir Batman'e benzememesi. Bu açıdan çok farklı bir iş olmuş ve takdiri kesinlikle hak ediyor. Yalnız bu film bir Batman filmi mi, bir neo-noir mı? O konuda biraz tartışılabilir. Gerçekten bir neo-noir'a daha çok benziyor. İlginç bir film olmuş. Aşırı karanlık. Film neredeyse tamamen gecede geçiyor. Atmosfer olarak sürekli yağış. Bu açıdan daha önceki çok sevilen yağışın aşırı fazla olduğu Seven filmine çok benzetilebilir. Yapı olarak ben çok benzetenlerden değilim. Atmosfer kurma açısından zaten Seven'ın başarısı tartışılmaz. Böyle bir filmden de esinlenmeleri gayet normal. Bunu iyi bir şekilde izleyiciye aktardıktan sonra benim açımdan sorun yok. Robert Pattinson nasıl olmuş? Biraz ondan söz edelim. Robert Pattinson'ın ben role iyi girdiğini düşünüyorum ama ilginç bir Batman gerçekten yani. Daha önceki gördüğümüz hiçbir Batman'e benzemiyor ve sinemada ilk kez böyle bir şey izledik. Biraz farklı geldi açıkçası. Bruce Wayne olduğu zamanlarda işte saçının şekli, göz altındaki işte kalem olması falan böyle bir emo imajı çiziyor ve bu bana biraz garip geldi. Bu açıdan biraz yadırgadım Bruce Wayne tasvirini. Çünkü daha önceki filmlerde işte Michael Keaton olsun, Val Kilmer olsun, George Clooney'i geçelim zaten hiç konuşmaya gerek yok. Christian Bale olsun. Filmin Bruce Wayne olduğu zamanlarda anlattığı işte zengin, kadın düşkünü, çapkın Bruce Wayne'i hiçbir şekilde görmüyoruz. Bu filmde yani şöyle söyleyeyim, o maskeyi çıkardığında, gezdiğinde onun Bruce Wayne olduğunu anlamaları bile aslında çok ilginç. Çünkü yani bir zengin bir insan imajı çizmiyor. Öyle motor üstünde gezen bir tip gerçekten. Bu açıdan bakarsak değişik bir Bruce Wayne tasviri olmuş ama Robert Pattinson role gitmiş. Yüz yapısı zaten epey uygun Batman'e. Kostümden biraz söz edelim. Ben kostümü, maske kısmını inanılmaz beğendim. Bugüne kadar yapılan en iyi maskelerden biri. Yüzü süper. Çok beğendim. Çok karakteristik bir maske yapmışlar. Ama Zırhın kalanı için işte göğsündeki yeni Batman işareti, o da güzel ve kullanışlı. Onun dışında yani böyle inanılmaz bir kostüm olduğunu düşünmüyorum ama yaratıcı ve farklı olmuş. Bu filmin zaten en büyük artısı farklı bir Batman izletmesi. Daha önceki filmlerdeki gibi işte Thomas Wayne'le Martha Wayne'in işte yolda cinayete kurban gitmeleri ve Bruce Wayne'in bunun üzerine bu hikayeleri tekrardan bize izletmemesi bile benim için bir artı. Burada gerçekten farklı bir yerden hikayeyi almışlar ve hiç yapılmayan bir şey yapmışlar. Bu farklılık benim için zaten çok değerli. Artık serileri böyle reboot, reboot, reboot gerçekten sıkmaya başlamıştı. Bu açıdan Matt Reeves'i ve senaryo ekibini tebrik etmek gerekir. Matt Reeves nasıl bir iş çıkarmış yönetmenimiz Matt Reeves? Yönetmenlik filmde gerçekten başarılı. Kendi atmosferini çok iyi yansıtmış. Filmde en çok öveceğim noktalardan biri görüntü yönetmenliği. Görüntü yönetmenliği bugüne kadar yapılmış Batman'ler içerisinde en üst sırada. Close-up çekimler, farklı çekim teknikleri, hiç denenmemiş açılar. Bu açıdan bakarsak gerçekten büyük bir sanat eseriyle karşı karşıyayız. Görüntü yönetmenliği Oscar'lık düzeyde ve inanılmaz beğendim sinematografisini. Söyleyecek en ufak bir lafım yok. Hiç denenmemiş şeyler denemiş ve bunların altından gerçekten başarıyla kalkmış. Çok ince ve titiz bir işçilik olduğu çok açık. Bunu da konuştuktan sonra oyunculara biraz gelelim isterseniz. Robert Pattinson en başta konuştuk Batman olması dolayısıyla. Kalan kasttan bahsedelim. Alfred rolünde Andy Serkis nasıl olmuş? Andy Serkis'in ben role yakıştığını düşünüyorum ama Batman'le olan ilişkileri bana epey garip geldi. Daha önceki Alfred Bruce Wayne ya da Alfred Batman arasındaki ilişkilere pek benzemiyor. Bu açıdan biraz yadırgadım. Daha sonraki filmlerde aralarındaki ilişkinin daha farklı şekilde evrileceğini düşünüyorum. Çünkü Batman, Nolan'ın Batman üçlemesinde biliyorsunuz Dark Knight Rises'da araları bozuluyordu Alfred'le. Burada biraz farklı bir kafayla işlemişler bunu ve ilginç olmuş. Kötü bulmadım ama biraz değişik geldi açıkçası. Onun haricinde Catwoman rolünde Zoe Kravitz. Fena değil, ben çok beğenmedim Zoe Kravitz'i ama kötü olduğunu da düşünmüyorum. Yani sırıttığını, kötü bir oyunculuk çıkardığını düşünmüyorum. Sadece bunu spoilerlı kısımda biraz daha üzerinden geçelim. Orada biraz daha söyleyeceğim şeyler var. Şu an spoilersız anlattığım için burada bırakalım Catwoman konusunu. Kötü karakterlere gelelim. Riddler, Paul Dano ve Oswald Cobblepot yani Penguin, Colin Farrell. Ben ikisini de beğendim. Özellikle Riddler'ı çok beğendim. Gerçekten çok iyi bir profil çizmişler Riddler için. Daha önceki Jim Carrey'deki o şaklaban imajından aşırı uzak. Batman'in oyunlarında Arkham Knight, işte Arkham Asylum ve Arkham City oyunlarında ağırlıklı olarak gördüğümüz oyundaki Riddler'a daha çok benzeyen bir karakter. Karışık bilmeceler verip bunların çözümünü isteyen bir karakter haline dönüşmüş. Öyle elinde asasıyla kahkaha atan silik bir karakter olmamış. Bu açıdan bu da değerli. Zaten Çok önce Batman Forever'da izlemiştik, hatırlıyorsunuz Jim Carrey'nin Riddler'ını. Aradan geçen yıllarda zaten karakterler de derinlik kazanmaya başladı sinemada biliyorsunuz. Süper kahramanlar ve villainlar. Buna uygun olarak bunu da evritmeleri gayet doğru bir hamle. Riddler çok iyi. Paul Dano zaten çok iyi bir oyuncu ve altından net olarak kalkmış. Colin Farrell Penguin makyaj olarak kusursuz, mükemmel bir makyaj. Yalnız çizdiği imajı ben biraz böyle Godfather ya da işte İtalyan mafya filmlerinde gördüğümüz işte göbekli İtalyan mafya imajına biraz daha fazla benzettim. İşte konuşma tarzı olsun, hareketleri olsun. Yani karşımda bir Robert De Niro'ya da Al Pacino görüyormuşum gibi hissettim. Bu açıdan Penguin'i biraz yadırgadığımı söyleyebilirim. Ama silik ve kötü bir karakter mi? Değil. Farklı bir yorum katılmış. Zaten filmin genel yapısında bir farklılık olduğu için daha önceden Danny DeVito'nun canlandırdığı Batman Returns'teki Penguin'le aynı olmasını da beklememiz hata olurdu. Kendi yorumları fena değil. Onun haricinde Jeffrey Wright'ın Jim Gordon performansını ben çok beğendim. Gary Oldman düzeyinde bir performans olduğunu düşünüyorum. Aralarındaki Batman'le ilişkiyi de sevdiğimi söyleyebilirim. Güzel bir ortaklık kurulmuş aralarında ve olayları beraber çözmeye çalışıyorlar. Filmin biraz müziklerinden söz edelim. Güzel müzikleri filmin soundtrack'ini epey beğendim. Michael Giacchino yapmış. İyi bir işçilik çıkartıldığı söylenebilir. Sadece Hans Zimmer'le kıyaslarsak ben bir tık aşağıda olduğunu düşünüyorum. Çünkü hem Batman Begins'te olsun hem Dark Knight'ta, hatta Dark Knight Rises'ta Dark Knight'taki müziklerin üzerine katılmış bazı besteler vardı. Zimmer'le kıyaslarsak bir tık aşağıda ama yine de orijinal güzel bir soundtrack olduğunu söyleyebiliriz. Filmin karanlık, depresif, sıkıcı yapısına, böyle sıkıntılı yapısına uygun müzikler bestelenmiş. Bunu da sevdiğimi söylemem lazım. Filme de bir puan verelim. Ondan sonra spoilerlı olarak devam edelim. Benim filme puanım 10 üzerinden 8,5. Güzel. Belirttiğim gibi ben beklentimi epey bir yükseltmiştim. Arşa çıkarmıştım. Beklediğim kadar iyi bir film çıkmadı. Bir Batman Begins ayarında ya da bir Dark Knight ayarında bir film bence kesinlikle değil. Ama onun dışındaki bütün Batman filmlerinden daha iyi bir film olduğunu düşünüyorum. Yani külliyatta sıralarsak benim için Batman Begins ve Dark Knight'ın ardından 3. sıraya yerleşti. Yeterli bir film mi? Sinemada izlenmeli mi? Elbette izlenmeli. Mümkünse IMAX'te görebileceğiniz, izleyebileceğiniz, deneyimleyebileceğiniz en iyi perdede izlemenizi öneriyorum. Çünkü film gerçekten güzel. Bundan sonra spoilerlı olarak devam edelim. Filmi izlemeyenlerin videonun bundan sonrasını filmi izledikten sonra izlemesini önerdikten sonra Spoilerlı olarak neler söyleyebiliriz ona bakalım. Şimdi filmin atmosferinden başlayalım isterseniz. Film atmosfer olarak yani o kadar depresif ki 3 saatte gerçekten şiştim. Yani sürekli karanlık, film gece geçiyor zaten. Filmin tamamı neredeyse gece geçiyor. Gündüz geçen sahnelerde bile bir binanın tepesinde sadece silüetlerini görüyoruz. O şekilde çekimler tercih edilmiş. İlginç bir görüntü yönetimi olduğunu zaten daha önceden söylemiştim. Kamera açıları falan hiç daha önce gördüğünüz hiçbir Batman filmine benzemiyor. Arabanın tamponundan tamamen farklı açılardan işte çekilmiş çok çok değişik kadrajların olduğu ve kadraj tercihlerinin bazılarını çok rahatsız edeceğini düşünüyorum. Ben açıkçası seven taraftayım. Çünkü ben farklılıkları seviyorum. Matt Reeves'in ben Batman yorumunu da epey beğendim. Burada nasıl bir Batman izliyoruz? Daha önceki filmlerde olmayan tamamen kontrolsüz bir güç, psikopat, mermiden korkmayan, silahların üzerine giden, yara aldıktan sonra bir anda kalkıp deliren ve karşısındaki düşmanlara gerçekten korku salan bir Batman izliyoruz. Christian Bale'in Batman'i bu şekilde bir Batman değildi, hatırlıyorsunuz. Bu filmin daha ilk başındaki sokaktaki bu metrodan indikten sonraki kapışma sahnesinde Batman'in tasvirini ben inanılmaz beğendim. Filmin ilk başında zaten hatırlıyorsunuz Bruce Wayne kendi kendine söylüyordu. Ben gölgenin ta kendisiyim diye. Gerçekten orada gölgenin içinden böyle Batman'i görmüyoruz ama o suçlular o paranoya duygusuna çok iyi kapılıyorlar ve Batman'den ne kadar korktuklarını, Batman'den ne kadar çekindiklerini o sahnelerde net olarak görebiliyoruz. Zaten çıktıktan sonra suçluları eşek sudan gelene kadar dövmesi ve şiddetten kesinlikle kaçınmaması ne kadar psikopat bir karakter olduğunu bize net olarak gösteriyor. Batman'in ninja tarafı konusunda çok fazla şey görmüyoruz. Daha çok bu filmde oyunlarda dediğim gibi Arkham serisinde gördüğümüz gibi Batman'in dedektiflik tarafına odaklanıyoruz. Batman sürekli Jim Gordon'la beraber çalışan ve Riddler'ın puzzle'larını çözmeye çalışan ve bunlar arasında bağlantı kurarak şehirdeki kaosu bitirmeye çalışan bir karakter olmuş. Bu tercih gerçekten çok farklı. Daha önceki Batman'lerde böyle şeyler hiç görmemiştik, hatırlıyorsunuz. Film zaten bir cinayet sahnesiyle açılıyor. Riddler'ın işlediği bir cinayet ve sonrasından bağlantılı diğer cinayetlerle olayın büyümesi, işte Carmine Falcone'ye kadar gitmesi, Selina Kyle'la Carmine Falcone arasındaki bana göre çok kötü ilişki filmin merkezini oluşturuyor. Catwoman'ın motivasyonunu açıkçası çok kötü buldum ve bu kadar ucuz bir numaraya kalkışmalarını yadırgadım. Bu kadar titizlikle çalışılmış bir işte yok işte o benim babamdı, kız arkadaşımı öldürdü falan şeklindeki tırt motivasyonlar daha önce Emrah filmlerinde gördüğümüz motivasyonlardan çok farklı değil.
Artık yani 2022 yılında da bu şekilde cheesy hamleler yapılmasını açıkçası ben hoş bulmuyorum ve çok yadırgıyorum. Catwoman da filmde önemli bir karakter sonuçta, screen time'ı bayağı fazla, ekran süresi. Epey görüyoruz Catwoman'ı ve bu şekilde tırt motivasyonlu bir karakterin Batman'le bağlantısı olması ve aralarındaki kimyanın da ben iyi olduğunu düşünmüyorum. Filmle ilgili sıkıntılarımdan biri de 175 dakika olması. Şimdi filme girmeden önce arkadaşımla gittik. Filme girmeden önce de epey konuştuk, ne bekliyoruz, acaba 175 dakikada ne anlatacaklar falan diye. Yani 175 dakika cidden uzun bir süre. Yani 3 saat içinde bana ilmek ilmek işlenmiş bir senaryo sunması lazım. Filmin senaryosunun ben o kadar güçlü olduğunu düşünmüyorum. Filmin aksadığı noktalardan biri de senaryosu. Bir yerden sonra film aşırı tek düze gitmeye başlıyor ve ilk perdeden sonra, film arasından sonra belli bir noktasından sonra filmin epey düştüğünü düşünüyorum ve zayıf bir finalle film bitiyor. Bu filmdeki 175 dakikanın uzunluğu bence hissediliyor. Filmden bir 25-30 dakika en az kırpılsa daha akıcı bir film izleyebilirmişiz. Süre konusunda açıkçası sıkıntım var. Bir yerden sonra zaten çok fazla tekrara düşmeye başlıyor film. Aynı sahneleri tekrar tekrar izlemeye başlıyoruz ve bu da beni sıktı. Filmle ilgili bir başka sıkıntım da aksiyon sahnelerinin azlığı ve olan aksiyon sahnelerinin yaratıcı olması konusunda bazı sıkıntılarım var. Filmdeki ikinci yarı başladıktan sonraki araba kovalamaca sahnesi ve fragmanda da gördüğümüz Penguin'in arabasının yuvarlanması ve Batman'in ağır ağır gelmesi sahnesi mükemmel bir sahne. Filmdeki en iyi sahneydi aksiyon olarak ve gerçekten doyurucu, güzel kurgulanmış, iyi bir sahne. Ama bunun gibi akılda kalıcı başka bir aksiyon sahnesi hatırlamıyorum. Bir depodaki kapışma sahnesinde gölgeler içinde sadece silah ateşlendiğinde onun aydınlanmasıyla Batman'in düşmanlara doğru ağır ağır yürümesi sahnesi de güzel bir sahneydi ama bu filmin sıkıntılarından biri de fragmanın iyi olmaması. Önemli sahnelerin hepsini neredeyse fragmana koyarak bence kötü bir tercihe imza atmışlar. Fragmanın ben biraz daha gizemli olmasını beklerdim ve mesela o araba kovalamaca sahnesinde penguenli sahneyi ben sadece filmde izlemek isterdim. Bu açıdan biraz açıkçası sıkıntılı buluyorum bu durumu. Filmin sonlarına doğru artık bu Riddler'ın yakalanma sahnesi falan yani çok daha iyi yazılabilirdi, daha iyi kurgulanabilirdi yani o mizansen. Yani Riddler'ın böyle filmin başındaki o gizemi, ihtişamı, biraz Heath Ledger'ın Joker'ine benzeyen böyle o kahkahaları ve psikopatlığı, kaset yollaması mesela, o kasetleri yolladığında işte Batman'e savurduğu tehditler bana Dark Knight'taki Joker'in hamlelerini hatırlattı ve Joker'den epey esinlendiğini düşünüyorum Riddler'ın. O açıdan çok çok özgün bir karakter mi? Değil ama kendi yorumunu katmayı da bilmiş bir karakter. Zaten Riddler daha silik, kötü bir oyunculukla bize sunulsa epey bir tempo kaybedermiş film. Çünkü aksiyon açısından bir yerden sonra farklı şeyler aramaya başlıyor insan. Çünkü film yer yer böyle sıkıcılığın sınırlarında geziyor. Yani şöyle söyleyeyim, açıkçası söylemek istediğim şu: bu genç ergenlerin hayal ettiği Batman filmi bu değil. Onu çok net olarak söyleyebilirim ve bu filmi herkesin sevmeyeceğini düşünüyorum. Böyle daha çok ağır tempolu filmlerden hoşlanan, bu karanlık temalardan haz alan, işte biraz neo-noir tarzına teşne olanların bu filmden daha çok keyif alabileceğini ve belli bir yaş sınırı üzerindeki izleyicileri salona çekeceğini, kalanların da çıktığında biz ne izledik, çok garip bir film izledik hissiyatıyla filmden ayrılacağını düşünüyorum. Bu açıdan tercih olarak olağanüstü cesur ve bu yüzden de benim gönlümü gerçekten fethetmiş bir film oldu The Batman. Kolaycılığa kesinlikle kaçmamışlar ve daha önce denenmeyen bir şey deneyerek büyük bir risk altına girmişler. Ama ben filmin gişesinin de çok iyi olacağını düşünüyorum. Onu net olarak dün sinemada gördüm. Hınca hınç bir salon. Hiçbir şekilde bilet bulmak mümkün değil. Ben epey bir önceden almıştım bileti. Yani IMAX'te A sırasında bile böyle boyun fıtığı geçirmeyi göze alıp en önden böyle filmi izleyen pek çok insan gördüm. Batman zaten inanılmaz sevilen ve artık bir franchise haline gelmiş bir karakter. Bu film de net olarak iyi bir film ama biraz direkten dönmüş bir proje olduğunu da söylemem lazım. Belirttiğim şekilde süresi biraz kısaltılsa, biraz daha aksiyon sosu eklense ben filmin 1-2 tık daha iyi olacağını düşünüyorum. Biraz ıskalanmış bu hamleler. Bundan sonraki devam filmlerinde ki net olarak devam filmi geleceği belli. Filmin sonunda ben biraz bir Joker havası aldım. Ama ters köşede yapıp bambaşka bir villain'ı tercih edebilirler. Genel olarak filmle ilgili düşüncelerim bu şekilde. Mutlaka sinemada deneyimlenmesi gereken bir film. Kesinlikle işte Korsan'dan Camrip gibi çöp görüntü kalitesiyle asla izlemeyin. Bu film sinemada yüksek bedel ödenerek izlenmeyi hak ediyor. Bir 50 lira bayılın IMAX'e. Salonunuz, bulunduğunuz şehirde IMAX varsa, yoksa da iyi bir perdede mutlaka deneyimlenmeli diye düşünüyorum. Robert Pattinson bundan sonraki filmlerde üzerine koyarak devam edecektir. Daha iyi bir senaryoyla ve mevcut yapısıyla, bu depresif yapısıyla bu filmin epey bir ekmek yiyeceğini ve devam filmlerinin bundan daha iyi olacağını ve üzerine bir yapı inşa edilebileceğini düşünüyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Katıldan destek olup kanala abone olursanız da çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.